Efendim herkese merhaba. Rektörler anlatıyor başlıyor. Keyifle başlıyoruz. Dördüncü haftaya başlıyoruz. E, niye keyifliyiz? Çünkü e, neredeyse Türkiye'deki üniversitelerin yakınına, e, yarısına yakınıyla konuşma imkanı bulduk. Üniversiteleri tanıma imkanı bulduk. Rektörler anlatıyor. Tercih listesinde adı geçen bütün üniversiteleri davet ediyor ve rektörlerinden üniversiteyi tanımaya çalışıyor. E, bu güzellikle tabii ki heyecanla ve mutlu başlıyoruz. E, bugün de yine altı üniversitemizi, altı rektörümüzden dinleyeceğiz. Hepiniz ekran başına hoş geldiniz efendim.
Efendim hoş geldiniz. Raşit'in de söylediği gibi dördüncü haftamızdayız ve sınav maratonu da sona ermiş durumda. Artık bundan sonra e, adaylarımız tercih sürecine, sınav maratonu kadar önemli olan tercih sürecine girmiş durum, durumdalar ve biz tercih süresinin son gününe kadar onlarla birlikte olacağız ve bütün üniversitelerimizi stüdyomuzda ağırlamaya çalışacağız. Peki bugün e, konuklarımız kimler? Karadeniz Teknik Üniversitesi, Turgut Özal Üniversitesi, Karatay Üniversitesi, Atılım Üniversitesi, Işık Üniversitesi ve Bursa Teknik Üniversitesi bugün bizlerle birlikte olacak. üç saat boyunca biz üniversitelerimizi yakından tanımaya çalışacağız. Siz de yayın esnasında merak ettiğiniz sorularınızla bizlere katılabilirsiniz. facebook nokta com slash T R T Okul, twitter nokta com slash T R T Okul adreslerinden bizlere ulaştırdığınız sorularınızı vaktimiz el verdiğince hocalarımıza, rektörlerimize ve rektör yardımcılarımıza ileteceğiz ve yanıtlarını almaya çalışacağız. Hemen programımıza başlamak istiyorum ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Necati Tüysüz bizlerle. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Ee, Karadeniz'den böyle güzel bir hava getirdiniz. E, eminim orada havalar da çok güzeldir. Ankara'ya da artık yaz geldi, mutluyuz. Hocam isterseniz önce Trabzon'la başlayalım. Biraz Trabzon'u anlatalım adaylara ve ailelerine. Ondan sonra tabii ki Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde anlatmaya devam edeceğiz.
Ben öncelikle sizlere bu nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
T R T, T R T ailesine, Karadeniz Teknik Üniversitesi adına şükranlarımı sunarım.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben, bizi dinleyen herkese de e, iyi sabahlar e, diliyorum. Özellikle de gençlerimize, Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni tercih edecek olan gençlere şimdiden selamlarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Onları kucaklıyoruz. Yoğun e, ve zorlu bir sınav maratonundan e, çıktılar. Artık bundan sonra e, gelecekleri için en iyi kararı verme uğraşları içerisine girmiş bulunuyorlar. Biz de onlara buradan elimizden geldiği kadar yardımcı olma e, gayret içerisinde olacağız. Kendilerini bir kere daha tebrik ediyorum. Efendim, e, Trabzon tabii çok e, tarihi derin olan bir kent. E, kültür kenti, tarih kenti, doğa e, kenti, spor kenti, e, ülkemizin e, cennet köşelerinden birisi. Baktığımız zaman tarihine e, iki bin beş yüz üç bin yıl e, milattan önce geriye doğru gidebilen e, çok e, önemli imparatorluklara başkent olmuş olan bir kent. E, ve Kanuni'nin fethettiği, e, Yavuz'un yönettiği, e, Atatürk'ün üç kere özellikle e, Trabzon'a uğradığını söylersek bu kentin tarihi olarak önemi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla çok eski bir yerleşim merkezi ve e, doğal güzelliği açısından da herhalde ülkemizin cennet köşelerinden birisi. Yeşille mavinin iç içe olduğu bir yer. E, ulaşımın her türlüsü ile ulaşmak kolay. E, havaalanı hemen üniversitemizin biz içerisinde bahçesinde diye e, tabir ediyoruz. <laughs> E, çünkü havaalanından inen bir öğrenci beş dakikada e, çantası elinde kampüse ulaşabilmekte. Karayoluyla, deniz yoluyla da ulaşım mümkün. Dolayısıyla e, ulaşım açısından da son derece kolay bir kent. E, temizlik açısından da buradan belediye başkanımıza da e, saygılarımızı, sevgilerimizi iletelim. E, ülkemizde en temiz kentlerden biri seçildi. Dolayısıyla e, Trabzon e, baktığınız zaman insanıyla, kültürüyle, doğasıyla e, tam manasıyla yaşanabilecek bir kent. Zaten ülkemizde de yaşanabilecek kentler arasında da dördüncü sırada yer alan bir kent.
Oo, harika.
Dolayısıyla öğrencilerimizi zevkle bu kenti görmeye davet ediyorum.
Peki e, büyük şehir konforu mu alıyoruz biz Trabzon'da?
E, Trabzon bildiğiniz gibi yeni büyük şehir oldu. otuz Mart e, itibariyle büyük şehir oldu.
Hı hı.
E, ama e, yani Trabzon'a baktığınız zaman geçmişiyle beraber hep büyük şehirdi zaten. Yani hem Trabzonspor'uyla <laughs> e, hem e, az önce de bahsettiğim özellikleriyle baktığınız zaman e, büyük bir kentti. Tabii yıllardır göç veren bir kent e, ama e, her zaman da cazibe merkezi olmuş. Özellikle Kafkasların da merkezi olan e, bir e, kent. E, bin dokuz yüz doksanda e, Rusya'daki olan e, devrimden sonra artık e, Trabzon'da e, Kafkasya'dan, Rusya'dan çok önemli e, misafirler e, edinmiş ve Trabzon bu manada da oralarla çok güzel e, temaslarda bulunmuş. Hem ticari açıdan hem eğitim açısından baktığınız zaman e, o işlevini de aynı zamanda sağlık açısından bugün e, bizim e, üniversitenin sahip olmuş olduğu tıp fakültesi, Diş hekimliği fakültesi, eczacılık fakültesi, yani sağlık bilimleri alanındaki sahip olmuş olduğu olanakları ve artık kentin sahip olmuş olduğu sağlık bakımından olanakları üst üste koyduğumuz zaman da hem Doğu Karadeniz bölgesinin hem de Kafkasların önemli bir sağlık merkezi olmuş.
Hı hı.
Dolayısıyla Kafkasya'dan da önemli sağlık hizmeti <coughs> alma açısından önemli derecede insanlar Trabzon'a gelmekte.
E peki hocam şimdi e, hem bölümleri konuşalım hem ara ara zaten Trabzon'a dönmüş oluruz. E, şimdi e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Türkiye'nin yanlış bilmiyorsam dördüncü üniversitesi. E, e, bir hayli zamandır eğitime hizmet veriyor. Birçok eksiğini yol üzerinde fark etmiş, düzeltmiş, geliştirmiş, geliştirmeye de devam eden bir üniversite.
Evet. Evet.
Üniversite kısmını bir görelim, bir tanıyalım. Nasıl tanımlıyorsunuz?
Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi üniversitemiz yirmi Mayıs bin dokuz yüz elli beş yılında ülkemizin dördüncü üniversitesi olarak kurulmuş. İstanbul Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi'nden sonra Ege Üniversitesi ile aynı günde kurulmuşuz. Onlar da yirmi Mayıs bin dokuz yüz elli beşte kurulmuşlar. Geçen bir e, e, konferansta Ege Üniversitesi'ndeki meslektaşlarıyla da muhabbet ettik. E, onlar da biz dördüncüyüz diyor ama <laughs> şöyle e, en sonunda kararlaştırdık. İkiz üniversite olalım dedik ama biz sabah e, kurulmuşuz. Dolayısıyla önde gelen ikizlerden biriyiz. E, dördüncü üniversite olarak e, biz yerimizi aldık.
Bir Karadeniz ısrarını hala sürdürüyorsunuz hocam.
E, evet. E, <laughs> şimdi bugün itibariyle on yedi fakültesi olan e, sağlıktan e, sosyal bilimlere, eğitimden mühendisliğe, e, ilahiyatından e, e, orman fakültesinden çeşitli fakülteler, hemen hemen tüm fakülteleri bünyesinde büründüren, e, bulunduran e, bir üniversite.
<laughs>
on yedi fakültesi var. sekiz meslek yüksekokulu aktif olarak hı hı. görev yapıyor. yedi enstitüsü var.
Hı hı.
Ve elli beş bine yakın öğrencisiyle e, büyük bir eğitim öğretim kuruluşu olarak şu anda görevimizi yapıyoruz. Bunun yanı sıra çok sayıda sayımız yirmi altılara ulaştı. Uygulama araştırma merkezi var. Dolayısıyla araştırma Ar-Ge bakımından da çok önemli işlevleri yerine getirecek birimlere sahip olan bir boyuta ulaşmış bulunmaktadır.
Hocam e, teknik bir üniversite olarak kurulmuş. Hala teknik, e, yani İsta-, e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bir e, benzeri olarak Anadolu'da kurulmuş bir teknik üniversite, Karadeniz Teknik Üniversitesi.
Hı hı.
Peki bu teknik özelliğini hala e, sürdürüyor mu? Bu anlamda hala iddialı mı? Çünkü on yedi fakülteye ulaşmış zaman içinde.
Evet.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi e, aslında e, çekirdeği Mühendislik Fakültesi oluşturuyor. E, Teknik Üniversite olarak Temel Bilimler Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi ile beraber e, akademik hayata başlamış e, üniversitemiz. E, ben de e, oradan mezunum, yetmiş dokuz mezunum, yetmiş beş yetmiş dokuz yıllar arasında e, okudum e, Mühendislik Fakültesinden. E, öğretim e, elemanları, üyeleri İstanbul'dan daha ziyade gelirlerdi ve uçakla, küçücük de havaalanı o zaman. Birkaç kere de uçağın e, Fındıklı'ya çıktığını da iyi biliriz. <laughs> E, sis olduğu zaman e, özellikle sevinirdik. Hoca gelmeyecek, ders yapılmayacak falan diye. Ama o günlerden bugünlere geldik. E, şu anda iki bin iki yüz civarında öğretim üyesi bulunan dev bir öğretim kuruluşu oldu. Ve e, tarihinde de iki kere büyük e, öğretim üyesi yetiştirme hamlesi gerçekleştirdi. İlk hamle e, de yurt dışından doktoralı e, kuruluş aşamasında çok büyük bir e, öğretim elemanı e, grubu kitlesi üniversitemize katıldı.
Hı hı.
Sonra bir de e, bin dokuz yüz seksen dört seksen beşli yıllarda yüzlerce öğretim elemanımızı yurt dışına gönderdik. Onlar da doktoralarını tamamlayarak üniversiteye döndüler. Dolayısıyla iki e, önemli dönüm noktası var. E, öğretim üyesinin e, önemli derecede öğretim üyesine sahip olma açısından baktığımız zaman.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün öğretim üyesi eksiği olmayan e, ve hatta e, araştırma anlamına baktığımız zaman yeterinden fazla da çoğu alanda öğretim üyesi olan bir üniversite düzeyine ulaşmış bulunuyoruz. Buradan tabii İstanbul Teknik Üniversitesi'ne e, şükranlarımızı arz etmek isteriz. Oradaki e, ebediyete intikal etmiş hocalarımızı yad etmek isteriz. Allah rahmet eylesin. Çok büyük emekleri var. E, fakat e, tabii öyle bir nokta bizi getirdiler ki ondan sonra da bize bir işlev görevlendiler. Biz ondan sonra üniversite kurduk. Şimdi üniversite kuran üniversite konumuna geldik ve Türkiye'de hem beş üniversite bölgede kuruldu ama bunun yanı sıra ülke çapında, şimdi isimlerini vermek istemiyorum ama çok üniversitenin büyük bir üniversitenin çekirdeğini oluşturduk.
Evet, beş üniversite kuruldu değil mi hocam sizden ayrılan?
Dolayısıyla ülke çapında da çok fazla sayıda üniversitenin kuruluşuna öncelik etmiş durumdayız.
Peki bu üniversite kurulma safhası, safhası, safhasında fakülteler ayrılırken ya da şimdi yüz seksen dört, işte yüz doksanlara ulaşmış üniversite sayısı var. Öğretim e, görevlisi açısından sıkıntı yaşanıyor, ciddi bir rekabet var. Hı hı. Bütün bunlar olup biterken Karadeniz Teknik Üniversitesi akademik açıdan herhangi bir şey kaybetmedi diyorsunuz. Aksine biz güçlü bir şekilde bu yarışta e, yolumuza devam ediyoruz diyorsunuz.
Böyle mi diyorsunuz hocam?
Yani
E,
<laughs>
şimdi şöyle, bu bir döngü.
öyle dedi az önce çünkü.
Yani tabii Türkiye'de yeni üniversiteler kurulunca o arada epey bir öğretim üyesi göçü oldu.
Hı hı.
Yani bizim üniversitemizden. Ama demin de bahsettiğim gibi dışarıdan gelen çok önemli sayıda yurt dışından gelen yeni doktoralı gençlerle beraber o açığı kapatmış olduk.
E, ya bu da tabii ülke e, açısından bizim yerine getirmemiz gereken önemli bir görevdi. O üniversiteleri artık öğretim üyesi yetiştirmek zorunluluğundayız. Şimdi zaten önemli sayıda e, doktor öğrencisi, master öğrencisiyle yine yeni kurulan üniversitelere e, öğretim üyesi yetiştiren e, üniversite görevimizi yerine getiriyoruz. Tabii normal e, öğrenci yetiştirme e, görevimizin, topluma hizmet görevimizin e, yanı sıra, araştırma görevlerimizin yanı sıra o hizmetleri de yapıyoruz. E, kolay değil. Yani ülkenin dördüncü e, eski üniversitesi olmak, e, dolayısıyla bu sorumlulukları da biz bunları aslında zevkle yerine getiriyoruz, getirmeye çalışıyoruz e, ve bu e, uğurda ülkemize yapmış olduğumuz katkılardan da gurur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Hocam Of'ta e, ve Sürmene'de fakülte var. Birçok yerde e, meslek yüksekokulu var. E, bu beş üniversiteden sonra yeni e, sizden e, üniversite çıkar mı?
Yok, artık zaten biz Trabzon ili içerisinde e, yerleşkeleri olan, konuşlandırılan bir konuma döndük. E, biz şöyle, e, arzu, biliyorsunuz Trabzon'da ikinci bir e, üniversite daha var, Vakıf Üniversitesi, Avrasya Üniversitesi var.
Hı hı.
Ama e, bizden bir üniversite çıkmasın diyoruz da kurulacaksa yeni bir devlet üniversitesi Trabzon'a kurulabilir. Yani onu destekliyoruz. E, biz şu anda e, normal olarak bu boyutta bir üniversiteyi çok e, işlevsel bir şekilde yerine getiriyoruz. O bahsettiğiniz fakültelere baktığımız zaman biz aslında tabii ilçelerde çok fazla fakülte olmasını arzu etmiyoruz. Ama bunlar e, eski kurulan, özellikle Sürmene'de Deniz Bilimleri Fakültesi eski kurulan fakültemiz. Ve bugün ülkede e, e, en önde gelen fakültelerden birisi. E, belki birazdan bu fakülteleri açacağız ama yeri gelmişken deniz bilimlerinden biraz bahsedeyim. E, Deniz Bilimleri Fakültesi e, bugün sahip olmuş olduğu binalarıyla, olanaklarıyla baktığınız zaman e, altyapısı laboratuvarıyla hakikaten çok e, üst düzey bir yerde. Tercih etmek isteyen öğrenci kardeşlerimize e, önemli tavsiye ediyorum. Simüla- simülasyon merkezinin olduğu, her türlü deniz koşullarında kaptanlık yapılabilecek öğretiyi elde ettikleri bir simülasyon merkezimiz var. Şu anda inşasını yap, e, yapıyoruz. Aşağı yukarı e, Eylül'de bitecek olan bir gemimiz var. Bu gemi otuz dört boy, metre boyutunda bir gemi olacak. Türkiye'nin üçüncü büyük araştırma gemisi olacak. TÜBİTAK, M A M ve Piri Reis'ten sonra Türkiye'nin üçüncü büyük araştırma gemisi olacak ve burada tabii öğrencilerimiz de bu araştırma gemisinde her türlü araştırmalara hocalarıyla beraber iştirak ediyorlar. Dolayısıyla okyanuslarda dahi her türlü araştırma yapabilecek boyutta bir gemiye sahip olacağız. E, hoca kadrosu deneyimli.